Angarya nöbeti gelsin bakan tutsun. Angarya nöbeti gelsin bakan tutsun. Hayır, nöbete, hayır, nöbete, hayır, nöbete, hayır, nöbete, hayır, nöbete, hayır, nöbete, hayır.
Kapı memurları gibi yapmak istiyoruz. Burada bütün örgütleri birlikte yapacak.
Bize fazla çalışmayı nöbet diye yutturan, nöbet diye yutturan Sağlık Bakanımıza buradan sesleniyoruz. Çalışmaya ve cumartesi ya da pazar günü fazladan çalışmaya karşı çıkacağız. Ve bu nöbetlere gitmeyeceğiz. Gitmedik. Nöbetlere gitmeyen arkadaşları buradan selamlıyorum. Kutluyorum.
Bu yağmurda ancak şu an katlanarak gelen angaryalarla kendi hastalarımıza koruyucu sağlık hizmeti vermek üzere vakit kalması bir yanda, biz sağlık çalışanlarının, hekim ve hemşirelerin kendi özel hayatına da vakit ayırmaması, ayırması mümkün gözükmüyor. Tahmin edersiniz ki bizler de bireysel ihtiyacı olan bir meslek grubuyuz. İlgilenmemiz gereken bir ailemiz, sürdürmemiz gereken bir özel hayatımız var. Ülkedeki tüm kurumları haftada kırk saat çalışırken bizlerin daha fazla iş başında olmamız nasıl beklenmektedir? Ne acı ki bu çalışma sisteminin henüz genelgesi, yönergesi yani bir mevzuatı elimize geçmeden televizyonlardan öğrenmekteyiz. Sağlık Bakanımız aile hekimleri sizlere daha çok vakit ayıracak söylemlerini yaparken sistemin içinde çalışan yirmi iki bin hekim ve hemşirenin dinlenme hakkını yok saymaktadır. Bu ülkedeki her çalışan gibi bizlerin de bir ailesi ve sosyal yaşamı, yani anayasal dinlenme hakkı vardır. Birinci basamak sağlık hizmetleri acil hizmeti vermez. Haftada yetmiş iki saatte çalışsak, yüz altmış sekiz saatte çalışsak mevzuat gereği kendi kayıtlı hastalarımıza bakmakla yükümlüyüz.
Biz aynı zamanda acil hizmeti de vermeliyiz. Hastanelerin yanlış kurgulanmış düzensizliğinin çaresi birinci basamak çalışanlarında aranmamalıdır. Acil polikliniklerinin acil olmayan hastalar tarafından meşgul edilmesi bir politika yanlışlığıdır. Bunun faturası aile hekimliğine kesilmemelidir. altmış milyonluk ülkede doksan milyonluk acil başvurusu oluyorsa burada büyük bir sorun vardır ve bunun çözümü acillere donanımsız takviyeler sağlamak olmamalıdır.
Hizmet anlayışı her geçen gün dökülüyor. Halkı acil sağlık hizmeti sunmanın halkın sağlığını tehlikeye atması, sağlık çalışanını ölümcül şiddet olaylarıyla karşı karşıya getirmesi söz konusudur. Sağlık Bakanlığı'nı buradan bir kez daha uyarıyoruz. A S M sağlık çalışanlarının yitirilmiş temel hakları üzerine yenilerini ekleyerek haftada kırk saat çalışma üzerine hafta sonları ve hafta içleri esnek çalışma dayatmalarından vazgeçin.
Buna rağmen görünen odur ki, Sağlık Bakanlığı yaşanan onca ücret kaybı, baskı, şiddet ve mobbinge karşı azimle hizmet yürütmeye çalışan birinci basamak sağlık çalışanlarını, yani elinde kalan son sağlam halkayı yaklaşın, yaklaşan genel seçimler için feda etmeyi göze almıştır. Aslı, özü, koruyucu sağlık hizmetleri olan çalışma alanımızı, özellikle toplumumuzun geleceğini güvence altına alma sorumluluğundan ötürü feda ettirmeyeceğimizi, sonuna dek direneceğimizi ilan ederiz. Ancak esas sahip çıkması, direnmesi gereken halkımızdır. Gasp, gasp edilen halkımızın sağlık hakkıdır. Sizin geleceğinizdir. Cilalanıp önünüze getirilen her sağlık yeniliği, sağlığınızın daha fazla kaybı pahasına cebinizin daha fazla boşalması demektir.